Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi deprem çadırlarının olduğu bölge.
Ülkemizde ve Malatya ilinde yaşanan acılı deprem olayından sonra bizlere Mavera Eğitim ve Sağlık Vakfı tarafından bağış yoluyla gelen çadır petleri aşırı derecede işimize yaramış, yerinde ve sağlıklı bir bağış olmuştur. Mavera Eğitim ve Sağlık Vakfı'na Malatya İl Sağlık Müdürlüğü adına teşekkürlerimizi iletir, kendilerinize tekrardan minnettar olduğumuzu iletmek isterim.
Hep beraber çiçek yapmış olacağız sizlerle. Çok güzel bir oyun olacak. Tamam mı çocuklar?